Kanka dedi haftaya yeni video gelecek dedi. Ben de dedim ki tamam kanka ben onu bekliyorum dedim. Ondan sonra atma dedim. Sonra orada bir saçma sapan bir şeyler konuştuk ama şunu söylüyorum abi. Bu videoyu sonsuz döngüden bu büyük ihtimal çıkamayacağız, haberiniz olsun. Şimdiden uyarıyorum. Hadi let's go izleyelim.
100 karakter sınırı var.
Her yer kamera olacak.
Oğlum çok.
Bu videoda direkt şuradan başlayacağım. Sonra yavaş yavaş yukarı çıkarım ben.
Abi şey yapsanız ha. Bir köşeyi sen al, bir köşeyi full Hüsam alsın.
Öyle yapalım aynen. Hüsam bu
ERAY ya da 10 saniyede bir kamerayı değiştirsene.
Çok fena rollendik ya.
Ses görüntü canlı yayına gidiyor.
Neden?
Kaplumbağa deden. <laughs> Counter geliyor musun?
Geleyim.
Abi senin ilk kez FPS skill'lerini göreceğiz. Bakalım sonun ne olacak. Ben geçen bu senin yayında oynadım ya Counter. Fena oynadım hem de, öyle böyle değil. Yanıcı al. Bekle. Birlikte oynayalım. Şu arabanın oraya atar mısın? Oo, sana. Helal sana M nokta Yakup'um.
Kendini niye öldürdün?
İşte öyle.
B'deler B'deler.
Lan oğlum adam içeri git.
Yine eski krala döndün ya.
Hayır, tam şu köşe değil. Arkada adam öldü, dur. Lan ses yapma. Geri kaç, geri kaç. Lan!
Ya karaktersizsiniz oğlum böyle. Bak işte ne oldu? Veledin tekisiniz.
Ceza yedim senin yüzünden ya.
Mezarcı kızdı aga. Helal.
Görmeden.
Hadi bakayım.
Bombayı şuraya kur. Şuraya kur.
Hoşça kal deme vakti geldi fakat ben nasıl veda edeceğimi bilmiyorum. Çünkü bunun olacağını hiç düşünmemiştim. Böyle hayal etmemiştim.
Tamam.
Kara göründü, kursağımda insaf. Burada hiçbir korsan ölümle iflah olmaz.
Haydi bakalım.
Tanışırız.
Biraz ses fazla kısıyorum.
Merhaba. Merhaba. Nasılsınız Dudu Hanım?
İyiyim, sen nasılsın?
Aynadan bir yüz beliriyor. Kız kardeşiniz mi?
Kız kardeşim.
18 eksi mi?
Evet.
Bay bay.
Hızlı başladık. Dudu Hanım neden yayından çıkıyorsun? Ne dinlersiniz Kübra Hanım?
Her şeyi dinleyebiliyorum ya. Kulağıma
Sami Cenk. Çıkmaz bir sokakta. Sizi bir tık daha yakından tanımak için profilinizi inceleyeceğim. Fitness var. Motor var. Motor mu kullanıyorsunuz? Araba da var. Araba ne var?
Chevrolet var ama ya. Aykut hoş geldin.
Ne?
Bende de araba var.
Sizde ne var?
Citroen Saxo. 98. Kırmızı. Çekildi aracım.
Nereye çektiler?
Sakso nereye çekilirse.
Maşallah.
Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Gitmiyor, çok kötüyüm şu an.
Neden çok kötüsün? Ne oldu?
Basur olduğumu öğrendim.
Allah kahretmesin.
Yapma, yapma. Yapma.
Şey yapabilir
Oğlum abla benim mouse'a benziyor lan.
Siktir git ya.
Bir baksana, bir baksanıza.
O ne demek ya?
Benzemiyor mu? Böyle o yüz hatları falan benziyor. Ben öyle bir şey yaptım ya.
miyiz? Ben sizle soru cevap olayı çok keyif veriyor bana.
Mouse'u ters tutunca daha çok benziyor.
Kelimeler ve bana çağrıştırdıkları şeyler.
Yüzük.
Yok.
Kahve.
İçmem.
Su.
7 litre. Damacana şov.
Heyecan yaptım.
Kızlar.
Yarın.
Sarı. Kırmızı. Para.
Hedef.
Çapkınlık.
Hedef.
Vermek.
Olmazsa olmazım.
Erkek.
Hedef.
Aşk.
Damacana şov.
Spor.
Yapalım o zaman. Siz de pozisyondan çıkmayın. Peki sende top var mı?
Tek bildiğim kendimi.
Buradayım.
Top var mı top? Ha, onu top olarak kullanıyorsun.
Evet.
O ne ya kanka?
Ha, güzel fikir. Başka büyük top yok. Büyük top. Tut. Çevir, çevir, çevir.
Daha da.
Sanki veriyormuşsun gibi.
Hocam verme.
Zaten şimdi sola ver. Sonra kaldırırken çevir.
Çok kalçam kemikli benim ya.
Hocam bir dakika.
Kalçan sana ait değil mi?
O ne demek ya?
Bitirelim.
Tamam hocam.
Topunu tut.
Elimde hocam.
Yok böyle.
Evet.
Topunu tut. Şimdi çevirelim. Bir. Bitirelim. Tamam bitirelim. Tamam açalım. Tamam bitirelim. Yeter. Çekiş yapıyoruz. Çekiş yapıyoruz pozisyonda.
Ne yapıyoruz?
Çekiş.
Sikiş mi?
Çekiş.
Ne diyorsun lan? Yaş kaç?
Tamam. 25 sizin.
24.
Ne yapıyorsunuz? Ne zaman oldunuz?
Ne okudunuz da ilişki koçu oldunuz Ayça?
Herkes Yozgat diyor. Yozgatlı mısın? Zaten.
Uzaktan eğitimle mi ilişki koçu oldun?
Evet. Pandemiye denk geldi benim.
Bakın hanımefendi. 2009'dan beri ilişki koçuyum. Siz Hipokrat'a aykırı konuşuyorsunuz. Güncel olarak. Ne iş yapıyordunuz?
Ben ilişki danışmanıyım.
Bana bir danışmanlık sağlar mısınız ücretiniz var?
Peki tam olarak probleminiz nedir?
İlişkim yok.
Bu ne oğlum, herkes
Nasıl yaparız?
Bunu tam olarak ilişkinizin olmaması neden problem olarak görüyorsunuz?
Neden yok? Bu ilişki neden yok hanımefendi?
En son ne zaman olarak görüyorsunuz?
Merhaba emmim, hayırlı günler. Selam aleyküm.
Aleyküm selam. Ne dayımın da oğlum.
Memleket nere dayı lan?
Benim memleket Kenya.
Kenya mı? Lan dayı biz de Konya'dayız.
Ne? Konya mı?
Tarlada çalışırım ben.
Lewis Hamilton seneye podyum görür mü?
O ne demek lan?
Ben şimdi buna ne yapayım?
Lewis Hamilton kim ya?
Bir yandan üzüldüm de ha.
TikTok'taki Lewis Hamilton değil mi?
Yok yok.
Bak.
Hangi takımda?
Kim?
Lewis Hamilton.
Ya ne bileyim hangi takımda? Ben Konyaspor'u tutuyorum.
Allah Allah.
Pancara gösteren çapa, muhtara gösteren kel kafa.
Ben seni Peaky Blinders'a benzettim.
Arkadaşlar yakından bakalım. Tamam, gecen iyi olsun. Selamünaleyküm. Görüşmek üzere.
Mal bu.
Hadi. Hayırlı geceler arkadaşlar.
Gördün mü? Oğlum aa, saçlarınız ne kadar güzel.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Zoktay gibi aynı. Mavi siyah saçı var.
Saçla ne alakam var?
Mavi değil mi saçınız?
Mor lacivert. Morarttı mı seni?
Aleyna aleykümselam hocam, selamlar.
Nasılsınız? Biz uzun zamandır antrenman yapmıyoruz.
Fıtık oldum hocam, fıtık oldum.
Ha, o zaman senin belini rahatlatacak bir hareket versek mi?
Bundle gerekiyor mu?
Top.
He? Yok, top olmasın hocam, çorap giymedim.
Ayakta mı, oturarak mı, sırt üstü mü, göbek üstü? Geçme potansiyel var değil mi? Alanın var mı?
Ananın. Hocam ana bacı.
Alan, alan.
Allah'ım var hocam, elhamdülillah Müslümanım.
Alan.
Kalkarak hocam.
Yavaş, yavaş yap. Ne oldu?
Numara mı yapıyorsun?
Ağzında tatlı koy.
Ananı sikim.
İyi misin? Oturabilirsin.
Tamam hocam.
Doğru.
Tamam hocam.
Elle. Tamam. Şimdi oturarak sana verelim. Ama iyi misin?
İyiyim iyiyim hocam. Tamam hocam. Şöyle
Beraber çekiyoruz. Beraber yukarı doğru çekelim. Bir, iki, bitirelim. Pozisyondan çıkış yapıyoruz. Çıkış.
Yaptım hocam. İzle şovu izle.
Arkadan yapabilir misin? Arkadan.
Hocam arkadan.
Birbirimizi görelim diye.
Ay, çorba çok seviyorum. Yalancı tavuk suyu çorbası yaptım bir tane.
Nasıl yalancı? Bulyonla mı yaptın?
Domuz eti.
Kandil bugün.
Dulavrat çorbası. Çok severim.
<laughs> Dulavrat çorbası nasıl bir şey ya?
Domuz etli tavuk çorbasına takılmadınız. Dulavrat çorbasında bu kadar üstünde durmanız.
Ya domuz eti, içinde domuz eti var ama dulavratın içinde dulavrat olacak hali yok.
Analı kızlının içinde de ana kız mı var?
Bilmem. Ben bilmiyorum ya.
Estağfurullah hocam, nereden ne gelebilir?
Ne bileyim birden böyle <laughs> nah falan gelecekmiş gibi hissettim. Bak bak buraya bak deyip çekip çekip beni oraya.
Hocam ayıp ediyorum. İnsanlar çok garip farklı farklı hareketleri var hocam. İnsanlar çok farklı hocam.
Yukarı bakıyorum.
Tourette sendrom var hocam, ayıp ediyorum.
Ben pilates antrenörüyüm. Aktif hala pilates antrenörü yapıyorum.
Hocam ben az önce bana bir tane pilates yaptırdılar.
Eskiden de
Ben de bel fıtığı olduğunu öğrendim geçen.
Kim yaptırdı?
Acımı yaşar mısınız benimle birlikte hocam?
Müzik olsa daha iyi yaşarım da şu an boş pek yaşayamadım.
Tamam hocam, vereyim ben size müzik.
Yine maşallah 80 kilo taşak var. Beni sarsamaz.
Ne yapıyorsun lan sen?
Hocam siz niye benim acıma eşlik etmiyorsunuz? Niye, ne alaka şaka oynuyorum diye bana bu...
Yok. Başka J olan.
Çocuk sizin mi?
Yok değil. Y'miş.
Bir daha gözükmesin, iyi olmaz.
Tamam.
Dikkat edin.
Duydun.
Kızma çocuğa da.
Ha, kızmadım bir kere. Niye şu an algı yaratıyorsunuz?
Hayır hayır, böyle yaptın ya. Dur bak, senin yaptığın gibi yapacağım.
Kırarım bacaklarını, kaybol.
Yani ben olayı sizin için biraz yumuşattım.
Kırarım bacaklarını.
Sizin tepkiniz biraz daha ağırdı.
Kafa yapın uyuşmuyorsa diyorum. Sevgi bir yere kadar çünkü.
Tamam.
Mesela sizin ilişkinizin olmaması sebebi tam olarak kafa dengi bir kadın bulamamanızdan kaynaklı.
Yok, kafa dengi kadın buldum, terk etti.
Anlaşamıyorsunuz bence.
Terk etti beni hanımefendi. İlişki koçu hanımefendi.
Tamam, sizin kafanızı
Hiçbir şey bildiğin yok. Al sana hata. Sen hata mı gördün hayatında?
Bana mı diyorsun? Bana mı diyorsun?
Ceysu mu? Beysu mu? Erikli mi?
Şey su. Erikli hocam.
Tamam, ben de dumbbelllerimi getiriyorum. Bunlar benim dumbbell.
Tamam hocam.
Oturuyoruz, kalkıyoruz. Neyin üstünde oturuyoruz?
Ne hocam?
Neyin üstünde oturuyoruz?
Minecraft'ta elmas kazmak için hangi araç en uygundur?
Elmas kazmak için hangi araç en uygundur?
Şıklar alabilir miyim?
Tahta kazma.
Tamam.
Taş kazma.
Tamam.
Demir kazma.
Tamam.
Altın kazma.
Demir kazma.
Helal olsun.
2'de 2 gidiyor. Dünyanın en uzun nehri hangisidir? Amazon, Nil, Yangtze, Mississippi.
Evet. Evet. Tuna Nehri.
Sercan hatırlat.
Gel buyur, misafir edeyim.
Olur, geliriz.
Camide kalıyorum ama. Cezalı PK'ya var mısın Osman abi?
Bende şu an kimse yok.
Bende var. Bende var. Ben sana göndereyim, cezalı PK yapalım.
Ne olacak ceza?
Dış kıyafetimizi çıkaralım. Boydan.
Olur. Yani o
Vurun gelsin, vurun gelsin. İddia çok büyük. İddia çok büyük, iddia çok büyük. Osman abi ortaya çok büyük bir iddia attı. Bilmiyoruz artık ne olacak. Osman abiden çıktı bütün fikir.
İstiyorsa ben şimdiden başlayıp çıkarım.
Selamünaleyküm.
Sen Yozgat Radyan adam mısın?
Kırmızı var.
Evet. Tamam.
Ama yeşil ve siyah yok.
Ada ben ayrılmak istiyorum.
Kaç parçaya?
Ya ben seni rüyamda gördüm bak. Allah belamı versin.
Sabah ne nasıl gördün?
Eğer yalan söylüyorsam Allah canımı alsın. Ha?
Nasıl gördün?
Kötü görmedim, iyi gördüm, iyi gözüküyordun.
Onu anladım. Giyinik miydim?
Evet.
Glow up diyelim, manifest yapalım.
Bir saniye.
Ben
Öleceksin.
Tırnaklarımı boyadım bugün arkadaşlar.
Yeni bir yüz, yeni bir kimlik. Geçmişin silinecek.
Bakmayın.
Ben bu adamı tanımıyorum şef.
Bismillahirrahmanirrahim.
O zaman.
Tıkla bari ya.
Hazır mısınız?
220 kişi tıkla, ben diyeceğim ona.
Alexander Yarak geliyor.
Cause I don't care if I lose my mind. I'm already care.
Trip mi yemiş burada?
Benim sanatım mı, sizin sanatınız mı?
Benim sanatım. O ne öyle?
Keşke ses, playback, keman senin olsaydı.
Ya sesin güzel değil abi.
Daha önce sana sesinin güzel olduğunu mu söylediler?
Vay,
Siz ne anlarsınız Eurovision bir.
Söyleyenler oldu.
Anlamıyorum müzikten anlamıyorum. Türkiye'de müzik kulağı bitmiş.
Hayır, hiç de kötü söylemedim.
Niye böyle yaptın abi?
Bak ya.
Hadi.
Sen çorap giymedin.
Kariyerim bitti.
İsminiz neydi bu arada?
Tuğçe.
Uyanış, yeniden doğuş, hesaplaşma, affetme, gerçekle yüzleşme. Yani hiçbir zaman için bir araba sahibi olamayacaksınız.
Ama benim arabam var.
Olmadı. Zaten olma imkanı da yoktu gibi görüyorum ben.
Kötü mü olmuş?
Sen aynısın.
Aynıyım hocam. Hüsam Vıyvıy'ım ben.
Senin motivasyonun yok.
Enerjim yok hocam.
Biraz kalk, sana antrenman verelim. Tamam, sonra da kendini öne doğru, arkaya doğru ver.
Yapıyorum hocam şu an. Hocam siz göremezsiniz.
Hocam ne yapıyorsun amına koyayım?
Hocam bana denk geliyor hocam. Yapma hocam!
Abi bitti. Husam. Diyorum dostum, bu savaş teklifi değil. İzlediğin zaman hiçbir zaman durmayacağım. Geçen sana izin verdim. 14'te. Şimdiden söyleyeyim. Derya abla yok videoda. Videonun eksiklerini söyleyeyim. Derya abla olması lazımdı abi. Derya abla nerede abi? Hep kadınlar vardı videoda Husam.
Ama yeni karakterler açılıyor ya.
Abi Derya abla ama öyle bir anda bırakılacak bir karakter değil ya.
Derya abla kadın değil mi amına koyayım?
Ama Derya abla ayrı bir kadın oğlum.
Evet.
Derya abla yok mu? Gelmiyor mu Derya abla yayınlara? Hadi buyur ya.
Üstü mü Derya abla?
Derya abla küsmüş oğlum. Adamın hakkını yedik. Tamam abi, yapacak bir şey yok o zaman. Küsmüş. Vallahi. Sıçarken izlemelik video demiş birisi.